Flash röportajda da söyledim. Eğer böyle bir şey varsa futbol tanrılarının bizi terk ettiğini söyleyebilirim. Yani bu, bu sene oynadığımız, bu şekilde oynadığımız, bu şekilde cezalandırıldığımız kaçıncı maç sayamıyorum artık. Yani ee, oyuna çok iyi başladık. Oyunun tamamını domine ettik. Tabii ki Fatih Hoca'nın bazı dokunuşları olacağını biliyorduk. Baskıya gelmeye çalıştılar. Her baskıyı neredeyse kırarak hücum etmeye devam ettik. Direkten döndü top karşı karşıya. Döndü, gol yedik. İkinci yarı penaltı pozisyonu, penaltıyı kaçırdık, döndü gol yedik. Yani inanılmaz bir durum. Bazen ne yaparsanız yapın kaderin önüne geçemiyorsunuz. Çok böyle şeyleri futbol için konuşmayı sevmezdim ama başıma ilk defa gelince de maalesef böyle şeyler söylemek zorunda kalıyorum. Oyun anlamında oyuncularıma söyleyeceğim hiçbir şey yok. Yani maçın tamamını çok iyi oynadık. Bana göre on kişilik kısmını bile çok iyi oynadık. Ama ee, özellikle son dönemlerde bire gelen, de şey, süre gelen savunmada bireysel anlamda konumlanma hataları, tercih hataları, e, kolay yediğimiz goller bize hep e, ceza olarak geri döndü. Önde de e, topu içeriye sokamamamız, kaçırdığımız goller, e, işte penaltı. E, bugün bu maçın hikayesi gibi oldu. E, bir e, görüşme yapmamız gerektiğini düşünüyorum açıkçası yönetimimizle. Zaten e, hafta içindeki görüşme e, başkanımız ve yönetim tarafından istendi. Bana e, lig sonuna kadar e, güvendiklerini, e, sonuçlardan bağımsız güvendiklerini çok net belli ettiler. O yüzden onlara teşekkür ediyorum. Yani biz aslında neredeyse iki senedir e, karşılıklı çok e, iyi anlaşarak, e, bir tarafın düştüğü durumlarda diğer tarafın elini uzattığı anlarla beraber e, iyi işler başardığımızı düşünüyorum. Kadro mühendisliğini de takımın yaş ortalamasını da çok e, ciddi seviyede aşağıya çektiğimiz, beraber kafa yorduğumuz, fikir alışverişlerinde ortak noktalarımızın çokça olduğu e, bir ilişki yaşıyoruz aslında yönetimimizle. Ama bazen ne yaparsanız yapın olmuyor dediğim şey o. E, bu kulübün de hedefleri var. E, on bir senenin dokuzunda Avrupa'ya gitmiş. Biz geçen sene buraya geldiğimizde düşme potasında devam ettiğimiz süreçte bile Avrupa burada bir hedefti. Şimdi bu Avrupa hedefinden biraz uzaklaşmak belki yönetim tarafında bir rahatsızlık oluşturabilir veya e, bir kan değişikliği isteyebilirler. Bu onların doğal hakkı. E, bence şu an bunu onların istemeye hakları var. Ben de e, bununla ilgili onların fikirlerini merak ediyorum. E, görüşme talebimin nedeni de e, tamamen bu.